Ee, size bir şey diyecektim.
Tehdit mi?
Hayır. Yenilenmiş elektronik ürünlerin en güvenilir adresi yineyenimarket'in Vestel Yenileme Merkezi güvencesiyle size bir teklifi var.
Buyurunuz, sizi dinliyorum efendim.
Yine Yeni Market'ten yapacağınız on bin lira ve üzeri alışverişlerinizde bin beş yüz lira indirim sizi bekliyor.
Sadece o kadarcık mı?
on iki aya varan taksit seçenekleri desem,
Çık biraz daha, çık çık!
otuz gün içinde iade hakkı desem,
Çık biraz daha, çık çık!
peki telefonlarda on iki ay, diğer elektronik ürünlerde yirmi dört aya varan Vestel Yenileme Merkezi güvencesiyle desem?
Yes mi baba, yes mi?
Evet, kimsenin reddedemeyeceği cazip tekliflerle yine Yeni Market'te yenilenmiş elektronik ürünleri hemen şimdi keşfedin.